Merhaba. Bugün size Yaşam Ayavefe ile kendi markanızı nasıl oluşturabileceğinizi ve tanıtabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle markanızın kimliğini belirleyin. Misyonunuzu, vizyonunuzu ve değerlerinizi tanımlayın. Bu, markanızın temel taşlarını oluşturacak. Hedef kitlenizi net bir şekilde belirlemek, onlara ulaşmak için doğru stratejileri geliştirmenize yardımcı olur. Kiminle konuştuğunuzu bilin. Etkileyici bir logo ve görsel kimlik oluşturun. Bu, markanızın tanınabilirliğini artırır ve profesyonel bir imaj yaratır. Sosyal medya hesapları ve profesyonel bir web sitesi oluşturun. Dijital dünyada var olmanız, erişiminizi genişletir ve marka bilinirliğinizi artırır. Hedef kitlenize değer katacak içerikler oluşturun. Blog yazıları, videolar, infografikler. İçerikleriniz, markanızın uzmanlığını ve güvenilirliğini pekiştirir. Sosyal medya reklamları, influencer işbirlikleri ve e-posta pazarlama gibi yöntemlerle markanızı tanıtın. Hedef kitlenize ulaşmak için yaratıcı ve etkili kampanyalar düzenleyin. Sonuç olarak, Yaşam Ayavefe ile güçlü bir marka oluşturmak zaman ve emek ister. Ama doğru stratejilerle markanızı zirveye taşımanız mümkün.